Kocaeli Emniyet Müdürlüğü bünyesinde uzun yıllardır görev yapan polis memuru Ayhan Aydın, kalp hastalığı sebebiyle tedavi gördüğü hastanede yaşamını yitirdi. Kartepe İlçe Müdürlüğü'nde görev yapan Ayhan Aydın için Kocaeli İl Emniyet Müdürlüğü'nde cenaze töreni düzenlendi.
Gelin artık, neredesiniz? Üstünü örtme ama sırtı.
Törene Kocaeli İl Emniyet Müdürü Veysel Tipioğlu da katılarak acılı Aydın ailesine başsağlığı diledi.
Rabbim rahmetiyle muamele eylesin. Buyurun lütfen.
Törende Aydın'ın özgeçmişi okunurken ardından Kocaeli İl Müftüsü Sinan Cihan tarafından dua okundu.
Toplumumuzun huzur ve mutluluğu için, güvenliği için anne babası, akrabaları ve sevenleri başta olmak üzere.
Aydın son yolculuğuna uğurlanırken acılı ailesi gözyaşlarını tutamadı. Törenin ardından Ayhan Aydın'ın naaşı defnedilmek üzere Kartepe Acısu Mezarlığı'na kaldırıldı.